Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin babası İlhan Demirci'den yeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Karizmatik oyuncumuzun ailesinin özel paylaşımlarını ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın ailesinden özel ve muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.